Bunlar hep birer soru işareti oluşturuyor yani vatandaşın kafasında.
Bu bir. İki, Mutlu Hanım bir şey daha yaptı. İşte yani bir de tabii ilk daha geldiğinde işte mesela ilk yapılan yanlışı söyleyeyim ben size. O da mesela şeydi. Mutlu Hanım'ın böyle bir hani bir tarzda bir şeyi var zannediyorum sorunu. Eşi ve oğluyla belediyede başkan yardımcıları ya da müdürlerle görüşme yaptı zannediyorum. Abi eşin belediye başkanı değil, oğlun da değil. Sensin belediye başkanı. Seni seçti bu vatandaş. Ne eşin, ne oğlun, ne herhangi bir akraban, herhangi bir şeyin senin belediyeyi nasıl yöneteceğine evde ne söyler bilemem. Onu hani şey yapamam. Ama en azından belediyede söyleyemez.
Hayır, fikir danışmak başka bir şey tabii. Evet.
Belediyede olamaz. Senin toplantında yanında oturamaz.
Öyle başladı yanlış silsile diyorsun.
Birinci hata. İkinci hata bu. Hani sen söyledin ama o zaman Karşıyaka'da söylesin hadi. Açıklasın bak, ben buradan soruyorum. Karşıyaka'nın kaç para borcu var? Açıklasın. Kaç para borcu var ya? Onlar açıklamazsa haftaya ben açıklayacağım. Kaç para borcu var? Hatta hangi belediyenin kaç para borcunu da açıklayalım istiyorlarsa. Ama bir tarafta konuşursan öbür tarafta susmayacak. O zaman o da konuşacak. Eğer buysa meselemiz, yani kaç para borçsa meselemiz. Şimdi bu iki. Üç, zannediyorum üç tane genel başkan yardımcısını işte borçlar yönetemediniz falan diye başkan yardımcılarını aldı. Ya da yenilerini atıyor bile ama siz psikologla işte şey yapıyorsunuz, hani şey belirlemeye çalışıyorsunuz, hani bir şekilde herhalde işte bunun kapasitesine, hani bunu yapabilir mi, yapamaz mı ya da başka bir görev verelim, bunu belirlemeye çalışıyorsunuz herhalde. Bu bilimsel bir yöntem herhalde, bilmiyorum, ilk defa hani siyaset şeyinde karşılaşıyorum. Ha bu ne kadar yapılabilir? Çünkü çoğu devlet memurudur. Devlet memurluğunda böyle bir şey, bir de böyle şeyler var tabii. Yani özelde yaparsınız belki, özel şirketlerinde belki yapmıştır kendisi. Ama devlette ne kadar yapılır bilmiyorum. Ama ve lakin şimdi bir şey soracağım sadece. Zannediyorum Simge Eldeniz değil mi?
Evet. Simge Eldeniz.
Şimdi bu olay da şey de oldu. Simge Eldeniz Şişli Belediyesi'nde başkan yardımcısı iken kendisini transfer yaptı. İzmir'de zannediyorum CHP'liler arasında ne Konak'ta ne başka yani yerde ne başka belediyede. Demek ki Simge Hanım kadar başarılı birisi yokken yani İstanbul'dan transfer etti.
Transfere ihtiyaç duyuldu.
İstanbul'dan transfer etti. Şimdi Simge Hanım'ı getirdiniz. Şimdi ben soruyorum. Simge Hanım'ın bir paylaşımı var. Antalya'da Antalya CHP yönetimindeyken Ferhat burada Fen Fakültesi'ndeki kavgada bıçaklanarak öldürülen bir ülkücü genç vardı.
Fırat Çakıroğlu.
Fırat Çakıroğlu. Şimdi bununla ilgili böyle insani olmayan, böyle kin kusan ve böyle insana karşı nefret şey yapan bir paylaşımı var.
Ki nefret söylemi suçtur yani.
Ha, şimdi ben soruyorum. Simge Hanım Böyle bir paylaşım yapan kişiyi de lütfen o psikoloğun karşısına oturttursun. Böyle bir paylaşım yapan insanın, böyle bir paylaşım yapan insan ruh halinin başkan yardımcılığı yapabilecek kapasitesi var mı? Oturttursun. Çünkü bakın burada siyaseti bırakıyorum. Siyasetle hiçbir alakası yok. Ülkücüymüş, işte solcuymuş, sağcıymış, oymuş, buymuş. Bunların hepsini bir tarafa bırakıyorum bak. Tek bir şey söylüyorum. Bir insanın ölümünün üzerinde tepinen bir insanın Konak Belediye Başkan Yardımcılığı yapma ehliyeti var mı yok mu diye bana psikolog raporunu göstermek zorundalar. O psikolog raporunu istiyorum. Evet, sağlıklıdır, sağlıklı düşüncelere sahiptir, nefret düşüncesi yoktur, işte şöyledir, böyledir, insanidir, neyse bu ehliyete sahiptir diye madem yani diğerlerini yapıyoruz ya, bunu yap, o zaman ta Şişli'den transfer ediyorsanız, ama o zaman o Simge Hanım'ı da o psikoloğun karşısına oturtturup yapıp yapamayacağını göstersin. Bana göre yapamaz. Böyle nefret diline sahip bir insanın insana karşı, bakın bir insanın ölümüne karşı bizde bir adet vardır. Hani Türk adet değil mi? Ben seninle kavgalıyım. Seni hiç sevmiyorum falan. Ama sen veya ben, Allah gecinden versin, vefat ettiğimizde şöyle bir şey denir. Öldü artık. Hesap öbür tarafta. Allah rahmet eylesin.
Evet, yattığı yerde ürkütme derdi eskiler yani.
Bitti. Yani kavgamız bitti. Kavgamız bitti. Okay. Şimdi
5 dakika süremizi açtık bu arada. Bir de Karabağlar konusu vardı.
o zaman böyle diyorum. Yani tamam, ben Simge Hanım'ın psikolog raporunu istiyorum. Yani böyle nefret diline sahip, böyle kin kusan bir insanın Şişli Belediyesi'ne nasıl gittiğini bilmiyorum. O Şişlilerin sorunu ama ben Konak'la ilgili konuşurum çünkü ben İzmir'de yaşıyorum ve Konak'ta vatandaşım ben, bir de oy veren de benim. Onun için ben bu hesabı soruyorum. Simge Hanım'ın psikolog raporunu yayınlamaları, evet yapabilir başkan yardımcısı demeleri lazım.
Bir atamada
Hani işin şey tarafını da bıraktım yani İzmir'de hiç mi yoktu da ta şeyden Şişli'den transfer ettik.
Karabağlar.